Kuyumcular Odası ile beraber Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak, Esnaf Sanatkarlar Dairesi Başkanı olarak hem bilgilendirelim hem uyaralım. Sahte altın nasıl oluyor, düşük ayarlı altın nasıl oluyor, ne yapmalı, nereden almalı? Bu Darphane diye bir yerle anlaşmalar var arada Kuyumcular Odası'nın. İşte onunla ilgili önlemlerden bahsetmek için toplandık. Katıldığınız için şimdiden size teşekkür ediyorum.
Şimdi Diyarbakır'ımızda bazı habercilerimiz, birçok habercilerimiz tarafından yanlışlıkla son zamanlarda Diyarbakır'da sahte altın denilmeye başlanmıştı. Aslında Diyarbakır'da yalnız değil. Bütün illerde düşük ayarlı altın bulunmakta. Biz daha çok sıkı çalışma yaptığımız için gündeme geldik ve haber olduk. Türkiye'de her yerde haber olduk. Yani aslında en büyük mücadeleyi şu anda düşük ayar altında biz yapıyoruz. Ve diğer illere de örnek oluyoruz. Dolayısıyla da gündeme geldik. Şimdi Diyarbakır'da zannediyorlar ki en fazla düşük ayar altın Diyarbakır'da var. Öyle değil aslında. Bu bir kere yanlış. Diyarbakır'da düşük ayar altın üretilmiyor arkadaşlar. Diyarbakır'daki esnaflarımızın %90'ı dürüst esnaflar. Tabii %10 olabilir. Bu da normaldir. O da 10 parmağı geçmiyor. Bizim yeni yönetimimizle birlikte biz yine onlar için çok sıkı çalışma yapıyoruz. Onları da düzelteceğiz inşallah. Bundan daha 3 gün önce Silvan'dan bize bir ihbar geldi. Denildi ki burada sahte altın ya da düşük ayarlı altın piyasaya sürülmüş ve biz esnaflar beşer onar tane satın almışız. Sonra fark etmişiz ki bunlar düşük ayarlıdır. Yani Cumhuriyet'ten bahsediyorum ben. Biz hemen burada panolarımızı attık. Bütün kuyumcularımızı bilgilendirdik. Dedi ki arkadaşlar böyle bir durum var. Dışarıdan gelen insanlar bu düşük ayarlı altınları satmaya çalışıyorlar. Hepinizin bilgisi olsun. Geldiği zaman bize haber verirsiniz. Bunlar her nedense bilmiyorum Diyarbakır'a gelmediler, Bingöl'e gittiler. Bingöl'de de aynı şekilde beşer tane, onar tane esnaflara satıp ortadan kaybolmuşlar. 2 tane bayan. Yani arkadaşlar bunlar Diyarbakırlı değil mesela. O cumhuriyetlerin tanesinde, yani normal cumhuriyetlerde 22 ayar olması gerekirken 17, 18, 19 ayar çıkmış. Tabii bizim burada rapora verdiğimiz zaman ve bunlarda her birisinde 1450 TL kim aldıysa zarara uğramış. Ben bunu siz vatandaşlardan bahsetmiyorum. Alan esnaflardan bahsediyorum. Yani esnaflar zarar etmiş.
Tabii biz dünyanın en kıymetli madenini satıyoruz. Altın dünyada her yerde aynıdır. Yani falan yerde ucuz, Türkiye'de pahalı, öyle bir şey yok. Her yerde aynıdır. Bizim insanlarımız, evet pazarlık sünnettir ama bizim insanlarımız biraz pazarlığa meyillidir. Yani ben sizden şunu rica ediyorum. Bir çeyrekte de pazarlık yapılmaz arkadaşlar. Gerçekten bir çeyrekte biz 5-10 lira para kazanıyoruz. Ondan dolayı sizden ricamız esnafları bu konuda çok fazla sıkmayın.
Bizler Diyarbakır Kuyumcular Odası olarak 6. ayımız oldu. Yıllardır ben de bu mesleğin bir parçası olarak yanlış olan ve yanlış gidişatının bir üzerinde çalıştık ve orada birkaç noktaya vardık. Düşük ayar ve ikincisi bu nöbetçi kuyumculukla ilgili şikayetleri vardı ve fiyat istikrarı ile ilgili düşük ayar. İlk hedefimiz bu düşük ayarla mücadele oldu. Aslında Diyarbakır'ın tek sorunu değil, bu Türkiye'nin bütün illerin sorunudur. Tabii ki bu kardeşiniz şeffaf bir sistem yürüttü. Bunun için yola çıkarken bu yol dikenli olacak, civanlı olacak, çok büyük sorunlarla karşılaşacak. Hepsini güzel bırakarak yönetim kurulumuzla yola çıktık. Türkiye standartları, dünya standartlarına 22 ayarın milyemi 916'dır. 22 ayar. 22 ayarın fiyatı bellidir. Bu 21 ayar olunca fiyatı da düşüyor. 19 ayar olunca fiyatı da düşüyor. Yani milyeminden, ayarından kaçırmadan bahsediyoruz. %80'ı esnafın istemeyerek bu işin içine girmiştir. %20'si şöyle biliyormuş ve biraz da zayıf bir şekilde girmiştir. %10'u da art niyet ve kötü niyet olarak bilerek bu işin içine girmiştir. Bizim gelişimizden sonra 400 tane esnafı topladım. Dedim ki biz meslekimiz hassastır, şerefli bir meslektir. Biz Diyarbakır'da bir baş kaldıracağız. Bu ne oluyorsa, neye mal olacaksa bu adaletsizliğin önüne geçeceğiz. Emin ol 400 tane esnafta herkes vicdani olarak rahatsız bu konuda.
Bize sınırsız bir destek olarak, evet başkan, sizler bu konuda eğer kararlısınız, bizler de sizin yanınızda olacağız ve bunu inşallah hep beraber çözeceğiz. Bu kardeşiniz 4 aydır bu mücadeleyi veriyor ve elhamdülillah bu mücadele hak yoludur, helal yoludur, sağlam yoldur. O yüzden gözümüzü kırpmadan yürüyoruz ve başarılıyız. Güzel bir şekilde de gidiyoruz. Türkiye şu an bizi konuşuyor. Neyi konuşuyor? Ve bugün yıllardır Türkiye'nin her tarafına bu dönen hoş olmayan, ahlakı olmayan ticaretin önüne artık dur diyen bir oda başkanı çıkmış ve bütün sorunların üstüne gidiyor. Güzel şeyler yapıyor. Sürekli takdir ve yaşanan güzel şeyler bize iletiliyor. Türkiye genelinde oda başkanlar hep beni ararlar, bizleri ararlar ve bunu nasıl yürütüyorsun? İnşallah biz de bu sisteme geçeceğiz. Biz Güneydoğumuzu bir bütünüyle düzelteceğiz. Sonra da bütün Türkiye düzelecek. İnşallah Türkiye'de çok güzel bir yere de imza atarız. Yıllardır izdıraplı olan, çözülmeyen, kanayan yarayı biz çözüyoruz. İl Emniyet Müdürümüz, valimiz, belediye başkanlarımız ve bütün ilçelerimiz dahil. Bunlarla bire bire konuşuldu ve seminer sunumumuzu yaptık. Biz